Merhaba arkadaşlar. Bugün bu güzel e, bikini üst çalışmasını sizlerle paylaşacağım. Alize Diva'nın ipini kullandım. Nil yeşili. Güzel bir ip. Bikini için de uygun. Sizler koton iplerde kullanabilirsiniz. Şöyle zincirden oluşuyor ip kısmı. Ve sadece örüyoruz ve bitiyor. Bu B kap ölçüsü. Şöyle ikiye katladığımızda bakın ölçü bu. Bunu örmek için bir numara tulip'in tığını kullandım. Makasım burada. Süslemek için boncuklarım da burada. Fakat bir sonraki videomda süslemesini göstereceğim. Evet, şimdi yapımına geçelim. Evet, şimdi tığımı aldım. İpimi de alıyorum. yirmi üç tane zincir çekiyorum. Sonra şöyle dördüncüye bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Ve her bir zincirin üzerine birer tane trabzan yapıyoruz. En sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. İki trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi burası üst kısım olacak. Aynı yuvaya iki tane daha trabzan yapıyorum. Bir. Hatta şunu alttan şöyle alalım. İki zincir. Yine aynı yuvaya iki tane trabzan. Alttakini aldım şöyle. Evet. İki trabzan. Ve şimdi bütün trabzanların üzerine birer tane trabzan yaparak şu başa kadar geleceğiz. Her birine birer tane.
Bu şekilde. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi geri döneceğim ve şurada ortaya iki zincir ve ikişer tane içini dolduracağız. Trabzan yapacağız. Yine ineceğiz. Bu şekilde git gel şeklinde şu uçlarında yaptığımız zincirler on beş tane olana kadar yapacağız. Şimdi üç zincirle yukarı çıktım. Dönüyorum. Devam edeceğim. iki trabzanla devam ediyorum. Şimdi şu ortaya geldiğimde ortaya iki tane arttırmamı yapıyorum. Yine iki zincir, tekrar iki tane trabzan ve her birine tek tek batarak bu sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde şuradaki deliklerimiz on beş tane olana kadar yapacağız. Evet, ben şimdi tamamlayıp geliyorum. Evet, bakın tamamladım. Şuradaki iki zincir yaptığımız yerler on beş tane olacak. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Şimdi on beş tane tamamladım. Bundan iki tane hazırlıyoruz. Diğer ikincisini ben yaptım. O yüzden şurada ipimi kopardım. Şimdi tekrar buradan ipimi bağlıyorum. Ve şu en alt sırayı bir sıra sık iğne geçeceğim. Şu sırayı, düz olan yeri sık iğne geçiyoruz. Onu da şu şekilde çok esnetmeden, yani çok içini doldurmadan trabzanlara bir tane yapıyorum. Ve şuradakilere bir tane yapıyorum. Bir tane buraya, bir tane de tam tepe noktasına, yani şuraya. Evet, bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Şöyle toparladık. <clears throat> Şimdi üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Buraya üç tane trabzan, arası iki zincir, hatta üç zincir yapalım. Bakın bir, iki, üçüncüye battım. üç tane trabzan. Bir dolu bir boş kutu yapıyoruz.
üç zincir, bir, iki, üçüncüye battım. Yine üç tane. Tepe noktasına kadar bu şekilde ilerleyelim. Şöyle. Evet, şimdi üç zincirimi çekiyorum. Tam şu uç noktasına iki tane trabzan yapacağım. Yine iki zincir. Aynı yuvaya iki trabzan. Evet, üç zincir çekiyorum. Tekrardan bir, iki, üçüncüye atladım. Ve bir dolu bir boş olarak kutumu bu sırayı da tamamlıyoruz. Aynı şekilde de bu en alt sırasında tamamlıyoruz. Ve ipimizi burada kesip bu şekilde kenar kenarını yapmış oluyoruz. Evet, şimdi tamamlayıp geliyorum. Evet, iki tanesini bitirdim. Şimdi şu uç kısımları için zincir çekeceğiz. Şöyle yüz yirmi santimlik, bakın arkadaşlar yüz yirmi santimlik normal dümdüz zincir çekelim. İki tane, iki adet yapacağız. Evet, ben zincirimi yapıp geliyorum. yüz yirmi santimlik iki adet zincirimi hazırladım. Biri bunun için, diğeri de bunun için. Şimdi bunu ikiye katlayacağım. Şöyle iki ucunu, iki ucuna bir düğüm atacağım. Evet, şöyle güzel bir düğüm atalım. Evet, bu şekilde. Sonra iplerini keseriz. Bu şekilde oldu. Şimdi şu ucuna şu şekilde bu zinciri geçiriyoruz. Püskül takar gibi püskülde yaptığımız sistem. Evet, bu şekilde askılarımızı hazırlıyoruz. Diğerini de bakın şöyle düğümlemiştim. Diğerini de yapayım. Bu şekilde giriyoruz. Püskül yapar gibi üstüne hazırlıyoruz. Şimdi alt kısmının zincirini yapacağız. Onun da santimini vereyim. Evet, öncelikle bu ikisini bu şekilde hazırladık. Şimdi şöyle şu alt zincirini hazırlayalım.
Uzunca bir zincir örüyoruz. Şimdi ölçüsünü vereceğim. Evet, alt içinde iki metre seksen santimlik bir zincir yaptım. Çünkü bunu da ikiye katlayacağız. İkiye katlayıp geçireceğiz. Şu şekilde. Evet, bunu da sabitleyelim şu ucunu. Eşit olması açısından. Evet, şimdi bunu hazırladık ve bunu, bu en alt kısmını, bu ipi buraya geçiriyoruz. Bir alttan bir üstten. Çok basit. Şuradan şöyle bir giriş yapalım. Buradan çıkalım. Tığ da kullanabilirsiniz. Elle de kolay oluyor. Yani tığla da şöyle çekebilirsiniz. Evet. Bu şekilde zincirimizi geçirelim. Evet, bitirdim. Bakın şöyle iplerini geçiriyorsunuz ve gayet de çok basit, bir günde iki üç tane bikini üstü örebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda süslemeler göstereceğim. Çeşitli renklerde ördüğüm bikini üstlerini nasıl, ne şekilde süsleyebiliriz onları göstereceğim. İsterseniz, dilerseniz şuralara boncuklar takabilirsiniz. Bir sonraki videomda süslemesini göstereceğim. Evet, benden şimdilik bu kadar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.